İki kilo da portakal ver bana oğlum.
Vereyim teyze. Ne portakal?
Bal bal. Hey maşallah. Sen de böyle bağıracaksın tertip.
Bağırırız Cafer abi.
Abi yok, abi yok. Patronun var karşında. Cafer Bey.
Cafer Bey.
Ha öyle. Laubalilik istemem.
Kaça portakalın kilosu oğlum, sormadık.
Yüz bin teyze.
Battık battık. Koy hadi, ver ver.
Ne bakıyorsun oğlum öyle salak salak? Getirsene yeni sepetin mallarını.
Tertip olmuyor ha. Bağırtmasana Cafer Bey'i.
Amcan seni okşamakta haklıymış ha. İşine bak hadi işine.
Bir kilo da armut mu alsam acaba?
Al teyze. Armudu mankara. Lokum lokum ne sulu.
Duydun mu? Nasıl satılıyormuş armut?
Duydum Cafer Bey.
Heh. Bağır bakayım. Sesin açılır belki.
Ne sulu armut, armuda gel armuda.
Tamam tamam aferin. Üf.
Ha öyle işte tertip. Tartayım mı teyze?
Dur bakayım o kaça?
Yüz yirmi bin teyze.
Oo, battık battık.
Yılbaşılık mı alıyorsun teyze?
Ne alacağım oğlum torunlara? Ben ne yerim tek başıma?
Yenir teyze al. Lokum lokum.
Eh hadi onu da tart bakalım. Battık battık.
İyilerinden seç Adem teyzeme. Sen de al bakalım şimdi sepeti, tamam mı?
Tamam Cafer abi.
Çakarım ha. Abi yok. Patronun var senin karşında.
Ne dedik sana tertip? Hop olmuyor. Armut da verdik teyze. Başka?
Ne başkası oğlum? Battık battık. Topla bakayım şu hesabı.
iki yüz. Üç yüz altmış.
Al bakayım.
Vay nereye böyle tertip?
Dileğe bir bakacağım. Özledim onu. Orada mı?
Orada ben de geliyorum şimdi.
Arkadaşın mı evladım?
Amcamın oğlu teyze.
M- maşallah maşallah.
Hadi götür teyzemin sepetini öyle yumuşak yumuşak.
Zor iş be tertip. Devamlı azar işitiyorum.
Anladın mı şimdi amcanın kıymetini?
Of be tertip. Ayaklarına kapanacağım vallahi.
Hadi evladım sonra konuşursunuz. Hadi gel.
Kurtaracağım seni bu hayattan tertip. Açalım dükkanımızı.
Açalım be tertibim.
Bak başkalarının yanında çalışmak ne kadar zor anla. Hamal gibi. Bekliyorum hadi Dilek'in yanında.
Oğlum yürü yürü.
Geldim teyze.
Vah tertibim vah.
Bunu iyi düşündük Adem. Ne para biliyor musun? At içine iki muz iki elma.
Sepet satıyorsun Cafer abi.
Sepet valla. Üstüne bir jelatin bir kurdele. Kafa yok bu millette. Şuna para verilir mi be?
O enayiler olmasa biz ne yiyeceğiz Cafer abi? <laughs>
Kim bulduysa bu yılbaşını çok yaşasın. Muz ver.
Kolay gelsin.
Eyvallah buyur tertip.
Ne bunlar?
Hediyelik hediyelik.
Tertibimi hamal yapmışsınız.
Hamal mı?
Hamal tabii. Yüklenmiş kocaman sepeti taşıyor öyle.
Taşıyacak aslanım. Para kazanmak kolay mı?
Söyleyeceğim vallahi babama.
Söyle. Ayıp mı? Baban çırak olarak verdi onu yanımıza.
Yazık eziliyor çocuk.
Hadi aslanım hadi. Sen git de annenin yanına sütünü içirsin. Öyle hanım evlatla da işimiz yok bizim.
Dilek'i görmeye geldim. Çikolata getirdim ona. Yesin öyle yumuşak yumuşak.
Vay be.
Burada mı?
İçeride.
Özledim onu.
Adem. Var mı bunların arasında sahiden bir şey?
Yok be abi. Hallediyor.
<laughs>
Dilek merhaba.
Aa, Tertip merhaba gel.
Sen bak işine.
Bu ikisi tamam mı? Sarıyorum.
Sarın.
Hediye mi?
Hediye.
Ne tatlı sarıyorsun Dilek ele hışır hışır.
Tertibin Cafer abilere çırak olmuş.
Oldu ama geçici Dilek. Bırakmam onu orada.
Ne yaptınız dükkan işini?
Arıyoruz buralarda.
İyi olur. Alıştık birbirimize.
Çok alıştık Dilek. Ayrılamayız biz buradan.
İkisine kadar?
Hmm, yedi yüz seksen.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Tertip babana söyle. Bizim patron da yılbaşından sonra burayı kapatmayı düşünüyor. Belki ilgilenir.
Sen ne yapacaksın o zaman Dilek?
Bakacağız başımızın çaresine artık. Buyurun.
Teşekkür ederim, iyi günler.
İyi günler.
Paranızın üstünü unuttunuz hanımefendi.
Ah, nasıl unuttum.
Olur böyle şeyler hanımefendi. Buyurun. Ne tatlı.
Efendim?
Yok bir şey. Bana söyledi. Güle güle.
İyi günler.
Güle güle.
Ne söylüyorsun kadına öyle Tertip?
Ağzımdan kaçtı Dilek. Sana çikolata getirdim.
Sağ ol.
Afiyet olsun. Sütlü fındıklı. İsviçre çikolatası. Öyle tatlı ki. Dilek. Ben diyorum ki
Ne diyorsun?
bizim dükkan açılana kadar
Hı.
sana yardım edeyim burada. Yılbaşı öncesi. İşler de yoğun. Öyle çorap falan giydiririz. Kilotlu. Yumuşak yumuşak.
Anneciğim iyi akşamlar.
Aa, bu ne böyle?
Çok çalıştık anne tertibimle.
Çalıştınız mı? Nerede?
Manavda yenge, yılbaşı sepeti hazırladık.
Gelin bakayım buraya. Püh.
Rezalet. Hadi sen çalıştın. Halis niye çalışıyor anlayamadım.
Yardım etmiş Ulviye.
Yardım etti bana yenge.
Yazık anne, çok üzüldüm tertibimin haline. Hamal gibi çalıştırıyorlar. Yüklüyorlar sepeti öyle doğru müşteriye.
Ne varmış bunda üzülecek? Dumkov. Türk çocuğu çalışacak. Aferin benim yeğenime.
Çalışırım amca. Ne var, ayıp mı?
Bakma sen o hayırsıza. Aferin. Gel.
Nein! Gelmeyecekti ama Davut. Böyle konuşmamıştık.
Nereye gidecek Ulviye?
Manavda yatacaktı, dükkanda.
Yatamaz anne. Hem çok soğuk orası. Hem de böyle böyle fareler var.
Hı? Fare mi dedin?
Fare baba anne böyle böyle.
Halt! Yapma elini öyle.
Ay vallahi içim fena oluyor. Yapma yavrum, en sevmediğim hayvan.
Benim de yenge.
Çabuk çıkarın o ayakkabılarınızı, hemen banyoya.
Acıktık ama anne.
Halt! Önce temizlik. Anneni dinle. Ne demişler? Temizlik imandan gelir.
Nein, nein, temizlenmeden yemek yok.
Yürü tertip. Annem yok deyince yok. Yıkanalım biz de öyle köpüklü köpüklü.
Ah.